Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda canlı alemlerinden bahsetmeye devam edeceğiz. E, bugünkü alemimiz protistler, yani protista alemi. E, şimdi genel özelliklerine birlikte göz gezdirelim. Arkadaşlar, protistler ökaryot hücre yapısına sahip olan alemler içerisinde yer alır. Unutmayalım, ökaryot neydi? Zarlı organelleri ve çekirdeği olan canlı gruplarıydı. Bu e, canlı grupların içerisinde arkadaşlar ilkel e, canlılar görüyoruz. Tek ve çok hücreli olabilirler. Çoğunlukla sucul ortamlarda yaşayan, nemli topraklarda ve hayvansal organizmaların vücutlarında e, yaşayan türler göreceğiz. Beslenme şekilleri bakımından ototrof, heterotrof, hem ototrof hem heterotrof olanlar var. Ototrof neydi arkadaşlar? Kendi besinlerini kendileri yapan üretici canlılar. Heterotroflar tüketici canlılar. Hem ototrof hem heterotrofsa zaman zaman üreticilik, zaman zaman tüketicilik yapacak demektir. E, avlanarak beslenen türlerinin yanı sıra ayrıştırıcı, parazit olan e, ve üreticilik yapabilen türleri mevcut. Hareket organeli olarak arkadaşlar sil, kamçı ve yalancı ayak uzantılarını görüyoruz. Bunlar bu canlıların aktif hareket etmesini sağlıyorlar. Tatlı sularda yaşayan türlerinde arkadaşlar kontraktil koful dediğimiz şöyle yıldız şeklinde bir organele rastlıyoruz. Bu organel e, hücre içine giren suyun fazlasını dışarıya yolluyor ve homeostasiyi, yani kararlı iç dengeyi sağlıyor. Bu kararlı iç dengeyi sağlarken de arkadaşlar suyu dışarıya pompalarken A T P harcamak durumunda kalıyor. Eşeyli ve eşeysiz, ayrıca hem eşeyli hem eşeysiz üreyebilen türleri mevcuttur. Şimdi ilk e, canlımıza bakalım birlikte arkadaşlar. Amip. Amip arkadaşlar kök ayaklılar dediğimiz grup içerisinde yer alıyor. Bu grup içerisinde en önemli örneğimiz amip. Amibin şeklini görüyorsunuz arkadaşlar. Şu yapıları, yalancı ayakları. Bu yalancı ayakları sayesinde arkadaşlar hareket edebildiği gibi beslenmesini de bu yalancı ayaklar sayesinde gerçekleştiriyor. Hatırlarsanız hücre zarından madde geçişlerinde büyük moleküllerin hücre içine alınmasında fagositoz olayını öğrenmiştik. Burada bir katı besin maddesi olduğunu düşünelim. Bu katı besin maddesini arkadaşlar yalancı ayaklarıyla şöyle sarıyor ve içeriye alıyor amip. İçeriye aldıktan sonra da buradaki lizozom organeliyle sindirim kofulu yaratmış oluyor birleşerek besin kofuluyla ve böylece beslenmiş olmayı sağlıyor. Diğer özelliklerine bakalım amibin.
Tek hücreli bir canlıdır şeklinde de gördüğünüz gibi ve hareket organeli yalancı ayaklardır. Tatlı sularda yaşarlar arkadaşlar. Tatlı suda yaşadıkları için kendi e, vücut içi konsantrasyonları e, daha yoğun olur ve bu yüzden arkadaşlar sürekli içine dış ortamdan su girer ve bunu dışarıya pompalayabilmek için tekrar hatırlatıyorum, A T P kullanarak kontraktil kofullarını çalıştırır. Yine yalancı ayaklarıyla arkadaşlar besinlerini dışarıdan alır ve içeride sindirerek kullanır. Yani fagositoz olayı yaparak beslenir. E, kendi besinini üretemediği için bu heterotrof beslenmeye örnektir. İnsanın bağırsağında amiple dizanteriye neden olan parazit e, türleri de vardır. Biliyorsunuz arkadaşlar dizanteri ishalle başlayan oldukça tehlikeli boyutlara ulaşabilen bir e, rahatsızlık. E, ikiye bölünerek arkadaşlar her yönden eşeysiz bir şekilde çoğalabilirler. İkinci grubumuzsa Öglena arkadaşlar. Öglena'da da e, bu kamçılılar ana grubu içerisinde değerlendiriyoruz Öglena'yı. E, şurada arkadaşlar görüyorsunuz. Bununla karıştırmayalım. Bu paramesyum biraz sonra söyleyeceğim. Arkadaşlar Öglena'da e, dikkat ederseniz tek ve uzun bir kamçı yapısı söz konusu. Ve içinde yeşil yeşil yapılar görüyorsunuz. Bunlar arkadaşlar kloroplast yapıları. Dolayısıyla buradan Öglena'nın fotosentez yapabildiğini söyleyebiliriz. Şimdi genel özelliklerine birlikte bakalım. Kamçıları var ve dolayısıyla aktif hareket edebiliyorlar. Kloroplast bulunduruyorlar. Dikkat edin arkadaşlar, kloroplastları var, yani zarlı organelleri var çünkü ökaryotlar. Fotosentez yaparak kendi besinlerini üretebilirler. Bunun yanında arkadaşlar ışık e, yokluğunda e, beslenmeleri gerekiyorsa e, burada dediğim gibi eğer hazır olarak beslenmesi gerekiyorsa onu da yapabiliyor. Yani hem ototrof hem de heterotrof beslenen bir canlıdır Öglena. Bunu unutmamamız gerekiyor. Evet, devam edelim genel özelliklerine bakmaya. Tatlı suda yine yaşıyor e, bu canlımızda. Dolayısıyla yine kontraktil kofullara sahip ve içeri giren fazla suyu dışarıya gönderiyor. Yine A T P harcayarak ikiye bölünerek çoğalmasını gerçekleştirebiliyor. E, diğer grubumuz arkadaşlar silliler grubu. Bunun örneği de paramesyum canlısı. Burada arkadaşlar bakın kontraktil koful yapısını daha net bir şekilde e, görebiliyorsunuz. Özelliklerine bakalım. Silleri var arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz kısa uzantılar, siller hareket etmede ve beslenmede bu sillerini e, kullanabiliyor. İki tip çekirdeği var. Büyük çekirdeği metabolizmadan, yani hayatsal olaylardan, küçük çekirdeği ise genetik çeşitliliği sağlama ki bunu konjugasyon olayıyla gerçekleştiriyor. Çekirdek değiş tokuşu yaparak ve üremeden e, sorumlu. Heterotrof beslenir arkadaşlar. Üreticilik özelliği yok. İkiye bölünerek yine e, çoğalma gerçekleştirebiliyor. Tatlı sularda yaşayan türlerinde ise yine kontraktil kofulları var. Fazla suyun enerji harcanarak dışarıya atılmasını sağlıyor. Bir de arkadaşlar paramesyumda pelikula ismi verilen bir dış örtü var. Bu dış örtü sayesinde kendine koruyuculuk e, sağlayabiliyor arkadaşlar. Paramesyumumuz da bu şekilde. E, yine protist aleminde başka bir e, gruba geçiyoruz. Algler. Tatlı ve tuzlu sularda yaşayabiliyorlar. Tek hücreli ve çok hücreli formları var. En önemli özelliklerinden birisi arkadaşlar fotosentetikler ve su ortamında birinci tüketiciler fotosentez yaptıkları için yeryüzünün de önemli oksijen kaynağı. Çok hücreli algler dokulaşmıyor arkadaşlar. Yani hücreler bir araya gelerek dokuları meydana getirmiyor. Sadece çok sayıda hücre bir arada yaşamına devam ediyor. Çeşitli renklerde pigment maddeleri taşıyabiliyor. Kahverengi alg, yeşil alg, kırmızı alg gibi gruplara ayrılabiliyor. Eşeyli ve eşeysiz üreyebiliyor arkadaşlar. Algleri bitkiler grubu içerisinde almıyoruz benzemelerine rağmen. Neden? Çünkü gerçek kök, gövde ve yaprak gibi organları yok bunların. Bu yüzden de bitkiler alemi içerisinde değil, protist alemi içerisinde yer alıyorlar. Ve arkadaşlar bir başka grubumuz cıvık mantarlar. Aslında mantarsal herhangi bir özellik göstermiyorlar arkadaşlar. Fakat e, mikroskobik görüntülerinde şöyle mantara benzeyen şekillerde göründükleri biliniyor. Bu yüzden de isimleri cıvık mantar olarak verilmiş. Nemli ve organik maddeler bakımından zengin yerlerde yaşarlar. Yani çürütücü canlılardır ve çoğunlukla küfe benzeyen parlak şekilde görünürler. Çok çekirdeklidirler. Mantarlar alemine dahil edilmemelerinin sebepleri içerisinde hücre duvarlarının olmaması ve daha çok amipler gibi yalancı ayaklarıyla hareket ediyor olmaları. Dolayısıyla bunlar dediğim gibi mantarlar grubunda değiller. Ayrıştırıcı organizmalar olduklarından arkadaşlar madde döngülerinde önemli rol oynuyorlar. Öyle organizmaları ayrıştırıyorlar ve ortamdaki atıkları ortadan kaldırıyorlar. Hem maddelerin yeniden kullanılmasını sağlıyorlar hem de çevrenin temizlenmesinde önemli görev alıyorlar. Üremeleri de yine eşeyli ve eşeysiz şekilde gerçekleşebiliyor. Protistaların arkadaşlar biyolojik ve ekonomik önemlerine bakalım. Protistler endüstride ve canlı atıklarının parçalanmasında, yani dediğimiz gibi madde döngülerinde önemli yer edinmiş durumdalar. Tatlı su ve denizlerde yaşıyorlar. Hücre duvarlarında arkadaşlar silisyum bulunduruyor çoğunluğu. Dolayısıyla diş macununda parlatıcı ve izolasyon maddesi olarak kullanılabiliyor. Atıkların temizlenmesinde, e, antibiyotik üretiminde kullanılabiliyor. E, özellikle arkadaşlar uzak doğu mutfağında salata malzemesi olarak da çok fazla kullanılıyor algler. Plastik, yapay tahta, kozmetik, tıbbi e, üretimler, ürünlerin üretilmesi, boya yapımı, pastacılıkta e, ve tekstil sanayinde kullanılıyor diyor. Bir de arkadaşlar agar yapımında kullanılıyor diyor. Agar kırmızı alglerin hücre duvarında bulunan jel kıvamında bir polisakkarittir ve bu agarı e, şöyle petri kaplarına e, koyarız arkadaşlar. Bu kapların içine de bakterileri ekeriz ve çoğalmalarını e, laboratuvar ortamında kontrol ederiz. Yani agar dediğimiz bir çeşit besin ortamı diye adlandırabiliriz. Algler deniz ve okyanuslarda diğer canlılar için besin ve oksijen kaynağıdır. Ee, bazen algler suda aşırı çoğalabiliyorlar arkadaşlar. Buna ötrofikasyon diyoruz. Yani durgun suların ölmesi. Bu da arkadaşlar gölün üstünde e, göle karışan azot ve fosfor gibi e, maddeler yüzünden e, gölün üst tarafında algler aşırı derecede şöyle çoğalıyor. Dolayısıyla ışık e, içeriye giremiyor. Burada da ışık ışınları olmadığı için oksijen üretilemiyor ve daha sonra bütün organizmalar e, yok oluyorlar. Bu olaya da ötrofikasyon diyoruz. Alg patlaması sonucunda oluşan e, durumlar. E, bu şekilde bazı e, istenmeyen durumlarda yarattıklarını biliyoruz. Evet arkadaşlar, protistler bu kadar. Ee, özellikle genel özellikleriyle ilgili arkadaşlar altını çizdiğimiz, önemsediğimiz kısımlara siz de dikkat ederseniz çok kolay bir şekilde e, öğrenebilir ve aklınıza tutabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıkla kalın.